Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Neredesin?
Ee, ben e, Fransa'dayım, Paris'teyim.
Göster kartını. Fransa. Peki Fransa'nın neresindesin?
Ee, ben Paris'teyim. Bugün bir headscarf defilesine gidiyorum.
Nereye?
Ne?
Headscarf defilesine gidiyorum.
Hmm. Bu türban, e, baş
Eşarplar. Eşarp.
Eşarp, şal.
örtüsü.
Peki fiyatları alayım.
Botlarım yüz T L. Çantam elli T L. Ee, yelek ve pantolonum üç yüz T L. Ee, trench coat'um dört yüz T L. Ee, kafamdaki şal yüz T L. Takılarım da e, elli T L.
Şimdi sen böyle bir defileye gidiyorsun diye böyle bir kombinasyon yapmışsın. Fransa benim ikinci şehrimdir. Çok severim. Çok kumaş almaya giderim, çok defilelere giderim. Benim için Fransa, hele ki Paris benim için inanılmazdır yani. Ama baktığımda evet, sen öyle bir defileye gidiyorsun ama o defilede bunu yapıyorlar. Sen sadece uyum sağlamak için böyle gidiyorsun. Ben daha farklı bir e, Fransa'ya giden bir kadın beklerdim. Sen çok güzel ve çok şıksın ama biraz daha numaralı bir şey beklerdim. Teşekkür ederim Serdar'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Tina'cığım, Aleyna'yı çözemiyorum.
Efendim Serdar.
Ben çözemiyorum demişsin.
Şimdi Aleyna'yı çözemiyorum. Ne durumda çözemiyorum? Hani kafa karışıklığını çözemiyorum. Yoksa e, tam, tamamen kararını saygı duyuyorum. E, bizden uzaklaşabilir, yakınlaşabilir. Hatta bizi direkt e, istemeye de bilir. Ama e, bu ara şeyi çözemedim. Çünkü ben nasıl düşünüyorum?
Kıskançlık konusundan dolayı sordum bu soruyu.
Yok, kıskan ben o zaman da söyledim, alışverişimde de söyledim, şimdi de söylüyorum. Eskiden e, bir kere söylemiştim, Aleyna'yı kıskanç buluyorum ama bizden <laughs> uzak, bizden,
Aleyna'yı kıskanç buluyorum.
Aa, ay, ay düne kadar ne can ciğerdi bunlar.
evet ama
Nasıl oldu bu iş?
ama e, bizden uzaklaşması
Aleyna'yı bir ay önce e, kıskanç bulmuyor muydun?
e, işte ilk zamanlarda kıskanç buluyordum.
İlk hafta falan
Evet, öyle diyordun.
İlk haftalarda hatta kendisine de söylemiştim.
yani Gülşah. Evet, doğru söylüyordu o zaman.
Demiştim ki seni görünce kıskanç bir kızı görüyorum. Hatta bunu söylemiştim. Ama şimdi kıskançlıktan bizi biz bizden biraz uzaklaşmasını e, tam yani öyle düşünmüyorum.
Ama hala öyle düşündüğünü bugün söyledin. Aleyna'yı kıskanç buluyorum.
Onun için evet ama onun için çözemedim.
Bunu daha önce de söyledim dedin.
Yani bunu çözemedim aslında.
Bana nasıl geliyor biliyor musun?
Kendisinden
Bir tık böyle sanki siz şimdi üçlü bir gruptunuz falan ya.
Sanki böyle sen de Aleyna ile Hülya'nın böyle ufaktan arasının açılması seni hiç de böyle çok rahatsız etmiyor gibi geliyor bana Tina.
Yasemin Hanım, ben hiç öyle şeyleri düşünmüyorum. Çünkü benim e, bir e, fikrim var. Diyorum ki ha, biri benden hiç hoşlanmıyorsa saygı duyarım. Biri ben, benden çok hoşlanıyorsa yine saygı duyarım. Herkes beni sevmek zorunda değil. Bunu herkese söylüyorum. Aleyna da öyle. O yüzden diyorum bugün e, aslında o cümlem bunun için. Hani e, benden sordular acaba kıskançlık için mi? Yok dedim, eskiden kıskanç buluyordum ama bu durumu kıskançlık yüzünden hiç düşünmüyorum. E, tam çözemiyorum durumları.
O zaman hala soru işaretindesin.
Hı hı.
Ya özgüven durumunda ne diyeceksin?
Burada herkes...
Yani Hülya bize özgüvensizsiniz dedi ama ben özgüvensiz değilim. Aleyna da özgüvensiz olduğunu hissetmesi, hissetmeseydi demiştin.
Ben bu e, cümleyi hiç üstüme alınmadım. <laughs> Çünkü ben hiç özgüven, yani özgüvensiz değilim. Çok özgüvenli bir kızım. Her zaman, her yerde.
Evet.
E, o yüzden e, dediklerini hiç üstüme al, e, alınmadım.
Ben de alınmadım.
Ama diyorsun ki bir yandan Aleyna da kendini güvensiz hissetmeseymiş.
Evet, keşke hissetmeseydi böyle.
Ben özgüvensiz hissettim demedim ki Tina.
Dün açıklamadan sonra hani e, şey dedin ya, hatta Gülşah Hanım dedi sen kendin böyle bir algı yaratıyorsun.
Ben hiçbir zaman özgüvensiz hissediyorum demedim kendime. Dedim ki Hülya böyle bir şey söyledi. Benim ne kadar özgüvenli bir kız olduğumu çok iyi biliyor. Bildiği halde böyle bir cümle kullanması beni üzdü dedim.
Demek ki Hülya <laughs> gerçekten yanlış anlamış. Çünkü ben kendime özgüven...
Sen de Hülya gibi kıvırmaya başladın.
Yok, ben kendime özgüven,
Haydi.
Zamanki hali.
e, özgüvensiz...
İkinci Hülya mı diyeyim yoksa Tina mı hoş geldi diyeyim?
Niye? Tina?
Okey. Tina da kıvırmaya başladı diyorum o zaman.
Ben kıvırmıyorum Serdar Bey, ben özgüvensiz değilim. Ben kendimi savunuyorum, ben Aleyna'yı savunmuyorum.
Gözlüğünü çıkar da bir göz temasında bulunalım.
<laughs> Çünkü anlamıyorum.
Ben kendimi her zaman bir konuda kendimi savunuyorum.
Okey.
Kalkıp da e, çünkü Aleyna'nın düşüncelerini ben bilmiyorum. Aleyna e, ağzında ben konuşmuyorum.
Zaten çözemiyorum demişsin.
Evet, çözemiyorum çünkü kendisi konuşması gerekiyor ve kendisi savunması gerekiyor bunu.
E ben üç gündür kendimi <laughs> daha ne kadar açıklayayım Tina anlaman için?
Yok, ben e, şey durumunda seni çözemiyorum. Hani bir, bizden uzaklaştın ya, direkt dedin e, ben kombinlerime odaklanamıyorum.
Hı.
Demek ki senin e, bazı insanlar sadece bir şeye odaklanabiliyor. Demek ki sen öyle bir insansın.
Tamam. Demek ki çözebilmişsin.
Şimdi Aleyna e, kendisi böyle bir tercih yapmışken,
Evet.
düne kadar Aleyna iyiydi de şu anda böyle bir tercih yaptığı için mi şu anda biz Aleyna'yı masaya yatırıyoruz ve bunu konuşuyoruz?
Ee, yok yani şey...
Yok, gerçekten öyle. Çünkü çünkü burada konu değişiyor. Yani düne kadar Aleyna Ee, şahaneydi. Aleyna, Hülya ve Tina şahaneydiniz. Ve şu anda Aleyna dedi ki bu kadar bunların gölgesi altında kaldım. Gerek yok dedi. Kaldı ki ben her zaman söylüyorum. Az önce de söyledim. Ee, bu algıyı kendin yarattın dedim. Asla öyle bir şey yok. Çünkü Aleyna da çok sivri ve çok favori yarışmacılardan biri. Ben bunu asla kabul etmiyorum. İstediğiniz kadar konuşun. Ben şu anda Aleyna'nın hani eksiye düştüğünü asla düşünmüyorum. O sadece kendince böyle bir şey yaptı. Ve şimdi Aleyna ya kombinlerinde ya da sizinle alakalı olan ilişkisine biraz böyle bir hani mesafe koyduysa şu anda Aleyna'yı mı eleştiriyoruz? Düne kadar bunu yapmıyordun Tina'cığım.
Hayır, hayır. E, hayır, m, be- ben hiçbir zaman Aleyna'yı eleştirmiyorum. Çünkü Aleyna e, direkt direkt çekip atmadık Aleyna'yı.
Ama Tina'cığım az önce başka bir şey söylüyorsun.
Hala konuşuyoruz, hala arkadaşımız. Sadece o e, irtibatı azaltmışız. Yani m, çok eskisi gibi konuşmuyoruz.
Tamam, o onun tercihi ama burada o onun tercihi diye kalkıp sana burada bu podyumda kalkıp sana şu anda böyle bir yorum yapma hakkını da doğurmuyor bence.
Hı hı.
Ben böyle düşünüyorum.
Gülşah Hanım.
Aleyna'yı koruduğumdan değil, adaletli davranmam gerektiği için bunu söylüyorum. Yanlış.
E,
Hani Hülya'nın gölgesi altında kalmak gibi bir şey de asla kabul etmiyorum. Çünkü Aleyna ile Hülya büyük çekişir. Büyük çekişir. Hiçbiri birbirinden daha yüksek değil.
değil.
Tina, Hülya, Aleyna büyük çekişir. Zeynep de buna dahil. Zeynep de on numara kombinlerle gelen. Ben çünkü kombine bakarım. Ben burada işimi yapıyorum. Bu benim görevim. Ben bunu yapıyorum.
E,
Senin orada öyle bir şey söylemen Aleyna'ya o ne eksiye düşürür ne de bizim gözümüzde seni artıya çıkarır.
e, Gülşah Hanım, benden Aleyna niye böyle bir şey yaptığında ben böyle bir cevap verdim. E, ve gerçekten ben de dün dün de söyledim, bugün de söylüyorum.
Onu anlıyorum zaten.
Ben Aleyna e, uzaklaştı ve iyi kombinler yaptı diye ben seviniyorum. Niye? Ben güçlü rakip seviyorum. Bunu gerçekten söylüyorum. Çünkü ne kadar insan yanımdaki insanlar güçlüyse ben de o kadar kombinime odaklanırım.
E tamam, düne kadar burnunun dibindeki en yakın arkadaşın da burnunun dibindeki rakibini göremedin mi?
Yo, gördüm, ben her zaman ikisine de rakip gördüm. İkisine de iddia koydum. Her zaman. Ben hiçbir zaman Aleyna'ya rakip görmüyorum falan. Hiç öyle bir cümle kullanmadım, kullanmam da. Çünkü Aleyna her zaman benim rakibim. Aynı şekilde Hülya da benim rakibim. Ben her, hatta bazı şeyleri biz söylemiyoruz ee, Yasemin Hanım.
E tabii.
Ee, kombin konusunda birbirimize hiçbir şekilde tüyo vermiyoruz.
Bir zahmet. Evet ve bir yere sen de aynı düşüşü yaşadın, hatırlıyor musun?
Evet.
Sana da bir uyarıda bulundum ve sen sonradan tekrar bir ayağa kalktın ve kolyeyle taçlandı.
Hı hı. Evet.
Tina'cığım, Aleyna'yı çözdüğün zaman yine bu konuyu gündeme getiririz.
Efendim.
Hemen kombinle geçiyorum. Hangi ülkeydin?
Fransa.
Göster.
Emin misin?
Evet.
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet, eminim.
Bana göre İngiliz, İngiltere'sin.
Çünkü şu an Elizabeth, Queen Elizabeth'in kombinini görüyorum. Teşekkür ederim Yasemin'cim.
Ben Paris'te e, eğitim aldım e, ve yaşadım bir süre orada. E, ikinci evimdir benim de ve bir Parisyen var karşımda. Yani böyle alışveriş yapan o büyük markalarda alışveriş yapan kadınları da gördüm. Hocalarımı da gördüm bize bir şeyleri göstermeye çalışan, çantan hariç. Çantanın rengi çalışır ama çantan hariç. Ee, onun dışında paça boyuna kadar. Ayakkabın da olur, neden olmasın. Böyle, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tina ne haber?
İyi Uğurkan Bey, siz nasılsınız?
Şöyle bir döner misin?
Tabii ki.
Eşarbı bağlayışına bakacağım. Tamam. Ben bunu üstüne giyip önünü bağlamanı tercih ederdim. Neden? Bunu sırtına aldığın zaman paçalarının yerlere kadar olması gerekir. Eğer böyle bir paça giyiyorsan daha aşağılara uzanan bir pardüsü alman gerekirdi diye düşünüyorum.
Evet, çok aradım.
Kemeriyle ne kadar güzel olurdun biliyor musun burada? Var mı kemeri?
Kemeri vardı.
Yap, yap! Kızım yap göreyim. Bir anda değiştir takımı Allah aşkına.
Ama ben o yeleği görmeye bayıldım, içinde o yeleği.
Sonra yürürken açar, yürürken açar sana. Bak. Şimdi böyle kendini televizyon, inciyi de yok ettiğin zaman kendini televizyonda seyredersin. Tak gözlüğünü de, bak ne güzel indirdin paçaları da. Tak gözlüğünü de.
Uğurkancığım, Fransız kadınları genelde üzerindeki renk tonunun bir ton koyusu veya bir ton açığı ton sür ton gözlük takar.
At, şimdi oraya gelirsen şu son zamanda kedi tipi, kedi gözlükleri takıyorlar.
Olmaz. Bu olmaz. Aynen.
Kedi gözlükleri.
Ama ton sür ton yapıyorlar. Çünkü Fransız kadınların şıklığını çok çok iyi biliyorsun.
Evet. Ya kahverengi falan demek istiyorsun, gözlüğünün olması gerekir.
Yo hani e,
Ama hiç
Kahverengi açık renkler.
bu...
yakışmadı bana.
Hayatım bilmiyorlar. Ne yapsın bu çocuklar?
Okey.
Bilmiyorlar yani. Evet, puanlamaya geçeceğiz. Ee, benim için Arap ülkelerinden gelen ve Paris'i ziyaret eden genç bir hanımsın. Bu olmaz. Teşekkür ederim. Üç.
Ben teşekkür ederim.
Tina'cığım üç.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Kesinlikle benim için beşliktin, çantandan kırıyorum dört.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Dört. Bir şeyler var ama bilinçsizlik de var ama bir şeyler var giydiğin zaman.
Teşekkür ederim.
Tina'cığım seni yerine alalım lütfen.